Arkadaşlar selamünaleyküm, merhabalar tekrardan. Türkiye'de Ulaşım Ticaret Turizm 2 dersi ve ders 17 ile ders 18'de devam ediyoruz. Türkiye'de deniz yolu ulaşımında kalmıştık. Aslında büyük bir kısmını hallettik ama bahsetmem gereken bir iki şey daha var arkadaşlar. Dediğim gibi Türkiye'de deniz yolu ulaşımı daha çok insan taşımacılığı değil de, tabii ki insan taşımacılığı da var dar bir bağlamda. Daha çok uluslararası ticarette kullanılıyor. Çünkü bir seferde deniz yoluyla arkadaşlar binlerce ton yükü taşıyabiliyorsunuz. Aynısını bir demir yoluyla veyahut da hava yoluyla, karayoluyla yapmak zor ve maliyeti fazla. Ondan dolayıdır ki dış ticaretimizde en fazla arkadaşlar, yani uluslararası ticaretimizde biz bu yolları kullandığımızı söyleyelim. Bir de RoRo taşımacılıktan bahsetmedik. Sınavda karşınıza çıkabilir. Arkadaşlar RoRo taşımacılık dediği gemilerin üzerinde veyahut da içerisinde tırların taşınması. Yani atıyorum ki mesela RoRo taşımacılık Türkiye'de nerede var atıyorum. Trabzon limanına arkadaşlar Romanya'dan bir geminin yanaştığını düşünün. Ve Romanya'ya arkadaşlar gemi yanaştıktan sonra üzerinde veyahut da içinde bulunan tırları arkadaşlar limana bırakıyor. Ve buradan sonra da artık o tırlar ya da tır filosu nereye gidecekse yoluna devam ediyor. İşte biz bu gemilerin üzerinde tır taşınması şeklinde, tabi tırların üzerinde de konteyner ve bunların içerisinde de ticari ürünler var. İşte bu şekilde yapılan taşımacılığa bizim verdiğimiz isim kesinlikle RoRo taşımacılıktır. Bundan da bahsedelim. Evet, başka söylememiz gereken bir şey kaldı mı? Şöyle bir bakalım. Ne diyelim arkadaşlar? Türkiye'de uluslararası ticaretin yaklaşık %65'i deniz yoluyla gerçekleştirilmekte. Zaten önemli limanları siz de gördünüz. Yine tekrardan sayalım. Ticari işlevi yüksek olanlar Haydarpaşa, İstanbul yani, İskenderun, Bandırma, Samsun, Derince, İzmir ve Mersin limanlarıdır. Zaten bunların birçoğu da devlet ülke ekonomisi gelişsin diye, ticaret gelişsin diye serbest bölge ilan edilmiştir. Ondan da belirtelim. Bunun haricinde ise bakalım ne diyelim. Bir de kruvaziyer var. Kruvaziyerden daha önce bahsettik. Yani biraz daha turizme yönelik. Hani sınavda karşınıza çıkarsa kruvaziyer nedir diye veyahut da kruvaziyer neydi, ben oyundan dolayı soruyu yapamadım demeyin. Yani kruvaziyer limanı İstanbul, İzmir, Çeşme, Kuşadası, Bodrum, Marmaris, Alanya ve Antalya limanları olarak karşımıza çıkıyor diyebilirim. Son olarak bu denizlerdeki işletme faaliyetleri hangi kurumda? Bunu zaten kabotaj bayramı olarak zaten size söyledim. Pardon, kabotaj kanunu olarak 1926 yılında çıkartılan.
Diğerini söyleyeyim. Deniz Yolları İşletmesi 1937 yılında Denizbank'a, 1939 yılında Devlet Limanları İşletme Umum Müdürlüğü ile Deniz Yolları Devlet İşletmeleri Umum Müdürlüklerine, son olarak 1944 yılında ise Devlet Deniz Yolları Liman İşletmeleri Umum Müdürlüğü'ne verilmiştir. Bunu da bahsederek hava yolu ulaşımına geçmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi elimdeki not şöyle hafif artık çapraz tutacağım. Yapacak bir şey yok. Tamamının görülmesi için. Evet. Ya da şöyle tutalım. Artık siz telefonu çevirip mi seyredersiniz, ne yaparsınız? Görelim. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar Türkiye'nin hemen her ilinde demeyeyim de yani Türkiye'de %80 oranında hava yolu ulaşımının illerde olduğunu görüyorsunuz. Ama tabii ki bunların hepsi yurt dışına mesela çalışmıyor. Kimisi sadece iç hatlar, kimisi arası, kimisi uluslararası hatlar, kimisi askeri havalimanı şeklinde bir sürü var. Bunlara şöyle bir hem tarihçesine hem de gelişimine şöyle bir bakalım. Bakın bildiğiniz gibi hava yolu ulaşımı en hızlı ulaşım türüdür ve Türkiye'de özellikle son 20-30 yıl içerisinde büyük bir gelişme göstermiştir. 1933 yılında Türk Hava Yolları kurulmuş. Dünyanın en önemli havayolu, pardon 1930, evet 1933 yılında Türk Hava Yolları kurulmuş ve dünyanın en önemli hava yolları şirketler arasına girmiştir. Özel şirketlerin de yaptığı yatırımlarla Türkiye'de havayolu ulaşımı hızlı bir şekilde gelişmekte. Zaten sadece devletin yaptığı yatırımla bu iş olmuyor. Türkiye'de günümüzde arkadaşlar 55 tane havalimanı bulunmakta. Bu hava limanlarından 30 tanesi, 38 tanesi iç ve dış hatlarda açık. 17'si ise sadece iç hatlara yöneliktir. Yani haritayı görebiliyorsanız hangisinin sadece iç hat, hangisinin dış hat olduğunu seçebilirsiniz. Biraz oradaki uçakların büyüklüğüne göre sanırım. Bu da çok önemli değil. Size zaten sınavda şu limanlardan hangisi hem iç hat hem dış hat diye bir şey sormaz. Onu da belirtelim. En fazla yolcunun taşındığı havalimanı Atatürk Havalimanı olarak karşımıza çıkıyor. Bunu Antalya, arkasından Sabiha Gökçen arkadaşlar. Yani bu Atatürk Havalimanı şu anda biliyorsunuz Kapasitesini zorladığı için devlet tarafından yeni bir İstanbul Havalimanı yapılarak yeni bir arkadaşlar sisteme, yeni bir havalimanına taşındı. O da şu anda Avrupa'nın en büyüğü olma yolunda diye biliyorum. Dünyanın en büyüklerinden bir tanesi kapasite olarak ama tamamıyla açılmadı. Bunu da belirtelim. Bakın bunu dediğimiz gibi Antalya Havalimanı arkasında Sabiha Gökçen, Ankara Esenboğa, İzmir Adnan Menderes takip etmekte. Yani ilk iki havalimanımız İstanbul ve Antalya. Evet, İstanbul Havalimanı'nın yani eski adıyla Atatürk Havalimanı'nın İstanbul Havalimanı'na taşınmasıyla arkadaşlar dünyada özellikle Asya, Avrupa, Afrika ve diğer kıtalar arasındaki aktarmalı yolculuklar eskiden Almanya üzerinden ve Avrupa'nın Hollanda gibi ülkeler üzerinden gerçekleştirilirken şu anda arkadaşlar özellikle Asya, Avrupa ve Afrika arasındaki aktarmalı uçuşlar hatta Kuzey ve Güney Amerika biraz daha ülkemiz lehine döndü ve bu da her uçağın inip kalkması oraya büyük bir arkadaşlar vergi geliri, yani büyük bir vergi geliri derken bayağı bir vergi geliri getiriyor. Bu da bizim için önemli. Tabi bu da bizi bizim Almanya, Hollanda gibi aktarmalı uçuşların çok gerçekleştiği ülkelerle biraz karşı karşıya getirdiğini de söyleyebiliriz. İstanbul Havalimanı'ndan önce dünyada demeyelim de Avrupa'da aktarmalı uçuşların en çok yapıldığı havalimanı Almanya'daki Frankfurt Havalimanı'ydı. Ama şu anda gitgide bu bizim lehimize döndü ve İstanbul Havalimanı Frankfurt'u inşallah geçiyor, geçecek. Evet. Bunun haricinde arkadaşlar bir de belirtmem gereken bir şey daha var. Bu da Ordu Giresun Havalimanı'dır. Bakın denizin doldurulması ile Türkiye'de yapılan ilk defa denizin doldurulması ile yapılan havalimanıdır. Arkadaşlar bunu da söyleyeyim. Dünyanın üçüncüsüdür. Avrupa ve Türkiye'nin denizin doldurulmasıyla yapılan ilk havalimanıdır. Bunu da belirtelim. Ordu Giresun arasında, deniz arasında. Evet, burada başka söylememiz gereken bir şey var mı? Hava yolu ulaşımıyla alakalı. Şöyle bir soru geleceğini zannetmiyorum. Az önce demir yollarının nerede olup nerede olmadığından bahsettik bir önceki derste. Ama nerede havaalanı var, nerede yok diye bir soru gelme ihtimali zayıf. Bunu sorsalar da KPSS'de sorarlar diye düşünüyorum. Evet, başka ne söyleyebiliriz bakalım. Şöyle bir kendimizi zorlayalım. Evet, Anadolu'da ilk havacılık hareketleri Osmanlı dönemine dayanıyor. Sivil havacılık 1933 yılında Hava Yolları Devlet İşletmesi Kuruluşu ile başlıyor.
Daha önceleri askeri amaçlarla alınan uçaklar yolcu ve yük taşımayı elverişli hale getiriliyor ve ilk ticari uçuşlar İstanbul, Eskişehir, Ankara hattında, ilk yurt dışı seferi 1947 yılında Ankara, İstanbul, Atina arasında gerçekleştirilmiştir arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. 1983 yılında 2920 sayılı Sivil Havacılık Kanunu ile birlikte hava yolu ulaşımında belirgin gelişmeler yaşanıyor. Zaten söyledim, son 20-30 yıldır bayağı bir gelişme var. Bu tarihe kadar Türk Hava Yolları havayolu taşımacılığında tek liderken bu dönemden sonra özel havayolu işletmelerinin de pazarda yer almaya başlamasıyla arkadaşlar artık bir rekabet ortamı doğuyor ve bu da arkadaşlar kaliteyi artırıyor, belirtelim. Türkiye'de uçak ve yolcu sayılarında son yıllarda önemli gelişmeler var. 1970'te 17 olan yolcu uçağı sayısı 2016'da 540'a arkadaşlar. 1970'te 2.7 milyon olan toplam yolcu sayısı ise 2016'da 175 milyona erişmiştir. Bunu da belirtelim. Başka söyleyecek burada bir şey var mı? Şöyle düşünüyorum. Yani İstanbul Havalimanı önemli. Burada şu anda başka söyleyecek bir şey yok sevgili arkadaşlar. Evet. Bir de son olarak boru hatları ulaşımından bahsedelim arkadaşlar. Şimdi boru hatları sadece bizim ülkemiz içerisinde olanlar var. Bir de bizim ülkemizle başka ülkeler arasındaki geçişi sağlayan boru hatları var. Bakın bunlardan birkaç tanesinin isimlerini verelim. Türkiye'de ilk boru hattı 1967 yılında Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı yani TPAO tarafından Batman 4 yol arasında döşenmiş ve işletmeye açılmış. Yıllık kapasitesi 3,5 milyon ton olan boru hattının uzunluğu 511 kilometre. Irak-Türkiye ham petrol boru hattı 1976'da Kerkük'te ve Irak'ın diğer sahalarında üretilen petrolün Ceyhan Yumurtalık Terminaline getirilmesi arkadaşlar şeklinde oluşturuluyor. 1986 kilometre uzunluğunda olan ve 1987 yılında inşa edilen bu boru hattı Irak-Türkiye boru hattından Ceyhan terminaline yıllık yaklaşık 70 milyon ton petrol getiriyor. Bir diğeri Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı. Bu da Azerbaycan Hazar bölgesinde üretilen petrolü güvenli ve ekonomik çevre sorunu oluşturmayan bir sistem ile Azerbaycan Gürcistan üzerinden Ceyhan'a taşıyor. Buradan da dünya pazarlarına ulaştırılıyor. 2006 yılında bu petrolün akışı başlamış. 1796 kilometre uzunluğunda olan bu hat taşıdığı petrol miktarı yıllık 50 milyon ton. Bunu da söyleyelim.
Bir diğeri Türkiye-Yunanistan doğalgaz boru hattı. Bu da Avrupa Birliği INOGATE, okuyamadım, söyleyemedim, kapsamında geliştirilen Güney Avrupa Gaz Ringi'nin ilk aşaması olarak Türkiye ve Yunanistan doğalgaz hatlarının bağlanmasını içeren anlaşma ile 2003'te gerçekleştirilmeye başlamış. 2007 yılında Türkiye'den Yunanistan'a gaz akışı başlıyor. Bir diğeri Rusya-Türkiye doğalgaz boru hattı. Türkiye'ye Bulgaristan sınırından giren boru hattı Hamitabat, Ambarlı, İstanbul, İzmit, Bursa ve Eskişehir güzergahını takip ederek Ankara'ya ulaşıyor ve bu hat 845 kilometre. Hattın kapasitesi yıllık yaklaşık 15 milyar metreküp. İran-Türkiye doğalgaz boru hattı. Bu da arkadaşlar başta İran olmak üzere doğudaki kaynaklardan alınacak doğalgazın boru hattı ile Türkiye'ye taşınması şeklinde bir boru hattı. Yaklaşık 1491 kilometre uzunluğunda Ağrı Doğu Beyazıt'tan başlayıp Erzurum, Sivas ve Kayseri üzerinden Ankara'ya ulaşıyor. Hattın bir kolu da Kayseri ve Konya üzerinden Seydişehir'e ulaşmakta. Bakü-Tiflis Erzurum doğalgaz boru hattı ise yani BTE, Azerbaycan'ın Hazar Denizi'nde bulunan Şah Deniz sahasından üretilen doğalgazı Türkiye taşıyan 690 kilometre uzunluğunda ve 20 milyar metreküp kapasiteye sahip bir hat. 2005-2007 yılları arasında inşa edilmiştir ve 2007'den beri bu yana faaliyet göstermektedir. Rusya-Türkiye doğalgaz boru hattı da, bunu da mavi akım diyoruz. 1997'de BOTAŞ ve Gaz Export arasında imzalanan 25 yıllık doğalgaz alım satım anlaşması kapsamında doğalgaz Rusya'dan Karadeniz'e, Karadeniz geçişli bir hat ile Türkiye'ye ulaşıyor. Anlaşmaya göre doğalgaz sevkiyatı yıllık 16 milyar metreküp seviyesinde. Bir diğeri de arkadaşlar Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı. Buna da TANAP ismini veriyoruz. Bakın bu da Türkiye-Gürcistan sınırından başlayarak Yunanistan sınırına uzanacak ve başlangıç olarak Azerbaycan'ın Şahdeniz sahasında üretilecek 16 milyar metreküp doğalgazı taşıyacak. TANAP'ın yatırım değeri 10 milyar doların üzerinde. Bu proje Türkiye'yi yakın coğrafyasında enerji politikalarının merkezi yapabilecek bir potansiyele sahip. Nihai olarak 32 milyar metreküp kapasiteye ulaşması planlanan boru hattı 2000 kilometre uzunluğunda, inşasına 2015 yılında başlanmış. Şahdeniz sahasının ikinci aşama üretimine paralel olarak 2018 yılı sonunda Türkiye'ye ve 2020 içerisinde Avrupa'ya gaz akışını başlatmış. TANAP'ın potansiyeli sadece Azerbaycan'ı sağlayacağı doğalgaz ile de sınırlı olmayarak Hazar Havzası'ndaki diğer ülkelerin de sistem üzerinden enerji kaynaklarını